Ne oluyor lan?
Ne oldu lan Mıktar? Uykunda ağlayıp durun. Yoksa Nihal Hanım'ın kocası mı çıkıverdi?
Yok lan, ne alakası var? Ben de bir çarpıntı oldu da dişçi dil altı hapı vermişti ya.
He?
He, bu Allah'ın hikmeti de o kimyasal ilaç. Bırak onu, al bunu işte, ot kaynatıvermiş. Onu getiriverdi.
İyi tamam hadi anlat, daha benim anlatacaklarım var. Ha?
Lan tamam işte, içtim ilaca, ilaç ağlama yapıyor.
Aa, ağlama yapıyorum.
Hem de ne yapıyor? Bütün gün ağlayıverdim Nihal Hanım'ın karşısında.
Oo, bir saniye. Bütün gün beraberdiniz yani.
Sayılı.
Çok yaşa.
Allah sen de gör. Ya göçük kız. İnternete giriverecekmiş. Biz de Çağdak'ta oturuverdik.
Hayırlı işler. Hayırlı işler Muhtar.
Lan ne hayırlı işlere yapmadın bırakmadın. Ağladın zırladın. Bir de geri verdim kadının suratına karşı.
O hiç olmamış ha.
He lan bir çömçürmedim kaldı senin anlayacağın. Rezil oldum. Sen ne ettin?
Ben ne ettim? Ya bu Gül sabah bizim ahırlarda çalışmaya başladı ya. İşte aramızda bir böyle yakınlaşma oluverdi.
Allah bekleniyor. Bu kadar mı çabuk lan?
He, o kadar çabuk. Ya sonra dedi ki sen başkasını seviyorum demiştin dedi.
Evet.
İşte ben de dedim ki ya Kamuran'ı uzaklaştırmak için öyle demiştim dedim.
Ha çok iyi. Sonra ne oldu?
Ya ondan sonra gözleri böyle pırıl pırıl parlayıverdi.
Hemen yapıştırıverseydin sana abayı yaktım diye.
Yapıştıramadım.
Allah canını almasın. Neden?
Ya o kadar kolay mı? Sen yapıştırabiliyor musun? Ağzın burnun kekeliyor. Benim de tutuluverdi işte.
Beni geç, beni geç, beni geç. Kendine gel. Sen ne ettin onu söyle.
Ya işte sonra Gül süt sağmayı çok merak ediyormuş. İneğin yanına gittik süt sağalım ben ona öğreteyim diye. İnek bir anda ürktü, beraberce düşüverdik.
Oo.
Yok yok, hiç öyle oğluk bir mesele yok. Çünkü tam o sırada Kaan'la Kamuran geliverdiler ahıra. Bizi o halde görüverdiler.
Evvel de dişçi bu yüzden mi bozuldu?
Ne alakası var lan?
Ne bileyim ben. Sabah ev tutmaya kalkan adam senin ağara gitti geldi. Gidiyorum ben köyden dedi.
Aa.
He. Sence de garip değil mi?
Vallahi bilemiyorum.
Neyse neyse sonra kalmaya ikna oldu. Hayati'nin evini tutuverdik ona. Ama bilmiyorum gari.
Ha. Ya tamam neyse bırak dişçi mişçi. Asıl mesele o değil. Kamuran bizi o halde görünce hemen ahırlardan çıkıp koştu. Gül de peşinden. Sonra Gül geri geldi. Böyle soğuk bir hava esti.
Sonra da gitti.
He, uzaklaştı yani.
He, uzaklaştı yani.
Önce yakınlaşma, sonra uzaklaşma.
He, önce yakınlaşma, sonra uzaklaşma. Tamam onu bunu bırak da ben ne edeceğim hindi onu söyleyiver.
Kız utanmış olabilir. Fazla üstüne gitme, sık boğaz etme. Şu lafımı da unutma. Koşan ata mahmuz vurulmaz gari.
Ha, koşan ata.
Koşan ata
Vurulmaz.
vurulmaz.
Sökün gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.
Oh! Vallahi hayat size güzel ha. Yine tezgah kurulmuş bizden habersiz.
Ne edeceksin guruvedik? Gelsene la gelsene serin serin sen de gel otur eve.
Hakikaten Bünyamin gel oturuver buraya.
Vallahi mı lan?
He gel.
İyi lan geleceğim vallahi hadi. Oğlum bana bak lan yallı. Sen git eve, ben biraz arkadaşlarla takılacağım hadi bakayım. Doğru eve git. Oğlum. Oğlum soğuk mu lan?
Lan gel.
Gel gel. Soğuk soğuk güzel oluyor buraları.
Ulan sen de azman bu buz gibi sulanı var ya girmeden damat oluverdin gidivedin yahu.
Gel lan.
Oğlum manyak mısın? Çıkın şurada oturak ya. Vallahi buz gibi lan.
Gel lan gel, bir şey olmaz.
Oğlum. Çocuğunuz olmaz lan bu kadar soğuk suda ya. Vallahi manyaklar ya.
Çal abi çal. Lan yeter. Vallahi içim şişti Cemal. Yok sevip de kavuşamayan, yok uzaklaşamayan. Dur lan. Konyalı eniştemiz gelmiş. Bir Konya havası çalıver bakayım.
Vallahi memleketi özlerim Sıdık ya. Çal lan vallahi oynayacağım ha. Lan vallahi kaşık da var hadi lan. Çal çal.
İyi, sizi mi kırıverem? Çalıverem gari.
Kaşıkladı bak. Allah! Vallahi da oynarım, billahi de oynarım ha.
Hadi bakalım.
Vallahi da oynarım.
Hadi enişte.
Çal bakalım lan.
Hadi.
Bak lan Sıdık biliyorsa sen de gel. Vallahi paçalar maçalar ıslandı ama.
Hey hey.
Gel lan gel, Konyalılar yaslanıyor gel.
Hani ya da benim 50 gram bastırmam, bastırmam.
Oo! Yat yat yat.
Yaslan lan yaslan yaslan yaslan.
Konyalı'dan başkasına
Allah!
Gel lan.
astırmam.
Yürümem oy oy.
Hop hop Konyalım.
Konyalım yürü.
Gel lan Bünyamin yaslan gel.
Yürü de yavrum yürü. Kaya.
Gel lan.
Fistanını
Gel lan.
Saçlarını sür.
sürü.
Lan! Allah canını alsın Sıdık. Ulan! Dondum lan!
Hindi adetlerini buluverdi.
Allah canını almasın, telefon gitti ya. Vallahi çalışmıyor lan. Ya.
Vallahi ayıp ya. Bu nasıl yapılacak?
Kurutacaksın lan, fön makinesiyle kurut çalışır o.
Oğlum kurumaz. Aranızda para toplayak da alak. Vallahi çok para verdim ya. Hay anasını ya. Of ya.
Gel lan gel. Eve bırakam seni. İnsanlık bende kalsın.
Oğlum vallahi dondum herhalde lan, hissetmiyorum hiçbir yerim ha. Vallahi dondum ya. Vallahi sağ ol Cemal ya.
Hadi Bünyamin kusura kalma.
Bir daha sizinle oturmam oğlum. Hayatta oturmam.
Geçmiş olsun enişte.
Aman eve gidince sıcak bir şeyler tutuver kendine.
Merhaba. Kaan. Konuşmamız lazım.
Bizim konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Benim var ama. Sen de beni dinleyeceksin. Bak Kaan. Yanlış anladın.
Neyi yanlış anladım ya? Gözlerimle gördüm ben.
İyi de gördüğün şey doğru değil ki. Ya o sıra bir kaza yaşandı, sen de onun üstüne denk geldin.
Yani sen görmediğin bir şey üzerinden beni yargılıyorsun, bir karara varıyorsun ve beni terk ediyorsun, buralara yerleşiyorsun. Ama ben gördüğüm şey üzerinden bir karara varamıyorum, öyle mi?
Kaan, haksızlık ediyorsun ama.
Bence artık gitsen iyi olacak. Birileri seni burada görürse iyi olmaz. Unutma, biz bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu oynamayı da sen istedin. İyi geceler.
Peki, gidiyorum. Ama gördüklerinin gerçek olmadığını kanıtlayacağım sana.
Bok kokuyor. Celal ilk kez mi geliyorum bok kokuyor diyor ya. Getir. Şöyle koyuver.
Ya abi ya. Bunları burada saklamayalım. Vallahi çürüverirler burada. Bak nasıl bok.
Lan ne çürüyü verecek? Bana lazım onlar. Kullanacağım ben onları.
Nasıl kullanacağım?
Gül dedi ki ineklere klasik müzik dinletince süt verimliliği artıyormuş.
Ha, tabii tabii. Babam ne diyecek?
Celal, babam duymayacak herhalde. Aramızda abicim, aramızda.
Ama ney sen bilin. Vallahi benim işime gelir. Bunları kullanırsan pas tutmazlar yani.
İşine gelirse hadi git sen. Ben de Gül'ü alıp getireyim buraya.
Ya abi hala Gül diyorsun ya. Bak orada ne güzel gamına durup dururken.
Konuşma lan! Konuşma!
Ya hep konuş lan, hep sus lan. Duyuyorum babamdan konuşma lan, sus lan, konuşma lan. Gelme.
Ah, taze ekmek kesiverdim. Hadi yiyin bakayım. Cibik kızım. Bırak onu elinde gari. Ondan oynayacağını. Orada canları var ya, ondan oynasana.
Ama bir şartım var babaanne.
Şartın mı var? Neymiş o?
Şimdi ben sana bunu kullanmasını öğreteceğim. Sen bununla oynayacaksın. Ben de gideceğim canlılarıyla oynayacağım.
İyi, öğretiver bakayım. Ha.
Tamam o zaman önce bir hesap açalım sana.
Hesap mı açacaksın? Ha, o zaman kafa kağıdımı getiren.
Kafa kağıdı ne ya?
<laughs> Nüfus kağıdı. Babaanne yok. Öyle hesap değil. Oradan açıyor. Öyle kafa kağıdına falan gerek yok.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Ya Gül, seni ahırlara götürmek için geldim.
Ya ben gelmeyeceğim bugün.
Aa, niye? Sana bir sürprizim vardı.
Ahırlarda ne sürpriz yapacaksın Cemal?
Ha, ya Sultan Ana, Gül dün benden bir şey istemişti de.
İstemeyip duru. Bak istemeyip duru. Hadi oğlum. Sen işinin başına gidiver bakalım. Hadi gülü gülü, gülü gülü. Hadi bak.
İyi. Peki madem. O zaman sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu lan? Ne bu halin?
Gül sabah ahırlara gelmek istemedi. Bitti kesin bu iş.
Lan hiç başlamadı ki, ne ara bitti?
He işte hiç başlamadan bitiverdi. Bu dişçi var ya dişçi, kesin o araya giriverdi.
Lan kesin olduğunu nereden bilip durun?
Dün gece Gül'ü onun evinden çıkarken görüverdim ben.
Allah canını almasın. Bu kadar mı çabuk lan?
He işte o kadar çabuk.
Bak görüyor musun? Sen günlerce uğraş, kıza seni seviyorum diyeme. Elin şehirlisi gelsin kızı havada kapıversin. Ne diyeyim Cemal Beyefendi, salaklığına doyma. Şu lafımı da unutma. Yemeyenin malını yerle.
Lan Mıktar, hiç oldu mu şimdi bu atasözü? He? Sen Gül'e mal mı deyip durun?
Arkadaş teşbihte hata olmaz derler. Ben siyaset adamıyım. Siyaseten konuşuyorum. Duyguları işin içine katmıyorum.
Yok, yine de olmadı.
Ya haseten söylüyorum canım.
Lan sen de bir haseten, bir siyaseten. Dırdır edeceğine dur da bir ne edeceğim onu söyleyiver.
He. Aslında aklıma bir fikir geliyor. O da dişçiye gidip birebir konuşmak. Bakalım gerçekten böyle bir şey var mı?
Ha iyi de ne yüzle gideceğiz dişçiye?
Arkadaş bu evine yeni taşınmadı mı? Gülü gülü oturuna gideriz. Hem benden muayenehane ayarlamamı istiyordu. Bunu da bahane ederiz. Nasıl?
Çok güzel.
Güzel fikir değil mi?
Çok güzel fikir. Hadi yürü o zaman. Hadi.
Vallahi çok teşekkürler. Size de zahmet oldu.
Ne zahmeti canım. Bizim kızlar alışkın yoğurt çalmaya. He, bizim kızlar dediğin de aklıma geldi. Benim bir tane kız var. Dişi arayıp duru. Ama doktor korkusundan gitmeyip duru dişçiye. Senle bir oyun ediversek de onun dişini bir yaptırıversek. He?
Kamuran. Kamuran sizin kızınız mı?
Sen neden bilip durun?
Tanıştık köyde.
Ne de danıştınız?
Geçen gece Azmak kenarında köyün delikanlılarıyla oturuyorlardı. Hatta iki tane de kız kardeşi var. Onlarla da tanıştım.
Tövbeler olsun. Demek öyle.
Ne oldu? Bir problem mi var?
Yok canım. Ne problemi? Problem yok. Neyse hadi ben kaçıverim.
Tekrar teşekkürler.
Sen iyi günler rica ederim. Oo, nasılsın damat?
Damat? Ne damadı ya?
Kamuran'ı yeniden isteyeceğiniz yere.
Aa, o nereden çıktı indi?
Babanla sözleştik. Bu pisliği temizleyeceğiz dedi. Beni namus sözü verdi.
Ya Yusuf amca benim böyle bir şeyden hiç haberim yok vallahi.
İşte hindi haberim oldu. Babanla konuşursun değil mi? Hadi bakalım.
Ya bu babam yine neler karıştırıveriyor acaba?
Ne bileyim ben. Neyse konumuz bu değil.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hekim Bey, nasılsınız bakalım?
İyiydik vallahi, sağ olun.
Biz de öyle. Hayırlı olsuna geldik.
Gülü gülü oturuna geldik. Çok güzel bir evmiş. Hayırlı olsun.
İyi ettiniz.
Bakıyorsun bizden önce hayırlı olsuna gelenler var.
Ha, Yusuf Bey bana yoğurt yaptırmış da bu sütü de Cemal'den almıştık.
Öyle mi? Güzel. Yusuf Bey ilk gülü gülü oturuna gelen mi?
Evet.
Ondan önce hiç gelen olmadı mı?
Yo.
Yani belki böyle dün gece falan gelen oluvermiştir.
Yo, kimse gelmedi. Niye? Birinin mi gelmesi gerekiyordu?
Ha.
<laughs> Yok canım, biz öyle meraktan sorup dururuz. Biz köylük yerde öyle ilgili ilgisiz şeyleri merak edip dururuz. Siz bize bakmayın.
He. He, merak edip dururuz. Biz hep merak ederiz.
<laughs> Mesela şimdi...
Mesela. Ha ya bunlar nedir böyle ya rengarenk durup duruyor orada?
Ha, ne onlar?
Onlar protein tozu, besin takviyesi falan.
Ha, protein tozu. Ne işe yarıyor protein tozu?
Spor yaparken kas sistemini destekliyor.
Ya tozla kas mı yapılır?
Tavsiye ederim.
Yok sağ ol. Benim hiç ihtiyacım yok. Onlar cılızlar için.
Cılız derken?
Ya işte cılızlar için ya. Hatta ben bir gazetede okumuştum. Bunlar hep gegerek yapıyormuş adamı.
Ne?
Gegerek, gegerek.
Gegerek.
Kekerek ne ya?
Ya gegerek şimdi söyleteceksin illa ya. Erkekte hani iktidar sorunları oluyor ya.
Ha yani sen şimdi bizim hem kuvvetimize hem de erkekliğimize laf ediyorsun Cemal ha?
Yok canım ya, ben ortaya atıverdim lafı. Üstüne alınan alınır, alınmayan alınmaz.
Çok mu güveniyorsun sen kendine?
Yani insan kendinden emin olunca güveni veriyor tabii.
Bugüne kadar kendimden zerre şüphem olmadı.
İki yiğit çıktı meydane. İkisi de birbirinden merdane. Allah Allah, illallah. Koç yiğitlere alkışlarla deyiverin maşallah.
Yani siz niye bağırıp duruyorsunuz ki şimdi?
Hekim Bey kusura kalmayın. İkiniz de öyle bir horozlanıverdiniz ki bu çekişmenin sonuna bir güreş yakışır gari.
Güreş mi yok artık daha neler?
Yani güreş dediysem bilek güreşi.
Bilek güreşi mi?
Ne oldu? Korktunuz mu yoksa?
Bu çocuktan mı korkacağım?
Güzel.
Ya muhtar, sen beni elin adamıyla niye rekabete sokup durun?
Lan oğlum kafayı çalıştırsana. O diş çekip duru, sen koca gün tezeye kürek sallayıp saman balyası atıp durun. İkinizin kuvveti hiçbir olur mu? Korkma.
Ha, yok lan ne korkacağım? Korkmaktan değil de hani ne anlamı var onu bir türlü çözemedim.
Tamam tamam sen bana bırak. Ben yapacağım indi bir numara. Dişçinin bileğini masaya vuracaksın, karizmasını yerle bir edeceksin.
Ha Celal, seni arıyorum. Bana bak, sen niye Kamuran'ı istemeye gideceğimizi söylemiyorsun bana? Ha?
E ben sen biliyorsun sanıyorum abi.
Ben sen biliyorsun sanıyorum abi.
Dikkat dikkat.
Ah, anons bile yapıyor ya.
Güzelköy muhtarlığından bildirili. Böyle öğle namazından sonra köy meydanında köyümüzün has delikanlısı Cemal'le diş hekimi Kaan Yonta bilek güreşi yapıp kozlarını paylaşır.
Yapma, yapma. Sus, sus, sus. Kes, kes.
Karşılaşmayı izlemek beleş olup tüm köy halkımız davetlidir gari.
Ne yapmaya çalışıyor bunlar?
Abla bilmiyorum ama bizim kesin orada olmamız lazım. Kötü bir şey olabilir yani.